Özlemişim.
Merhabalar, Balistan Bahçesi'ne hoş geldiniz. Bugün Balistan Bahçesi'nde organik tarımla ilgili her şeyler var burada. Bugün yaptığımız işler marulların çapası, böğürtlenlerin dip otları, bakımları, o şekilde bugünü böyle değerlendireceğiz. Şimdi marulların otları alınıyor, çapalanıyor, temizleniyor. Bu marullar böğürtlenlerin arasında. Kalan toprakları değerlendirmek amaçlı marullar ekildi. Şu şekilde. Marulların kenarlarına mısırlar ekildi. Marullar erken hasat olacağı için toprağı değerlendirmek amaçlı bu şekilde ektik. Çapalar oluyor, temizleniyor.
Şurası çekmeyecek ama.
Böğürtlenlerimiz şu anda
Çekiliyor, gelmiyor. Kökü kalıyor orada. Keseri vurduğun zaman da öbürleri gidiyor.
tomurcukta. Şu şekilde.
Ne yapacağını şaşırıyor.
Şöyle. Bunlar bir aydan falan inşallah hasat olur. Diplerinde geçen yıldan kalma turplardan tohumlar döküldüğü için bu arada
Şimdi
turplarımız da var.
açardım ama pencereyi kovamadım.
Toprak ana o kadar güzel ki ne verirsek bize hepsini geri iade ediyor. Evet. Balistan bahçesinden bugünlük bu kadar. Böğürtlenlerle veda edelim. Yine görüşürüz başka videolarda. Şimdilik hoşça kalın.
Öyle.